Çok hızlı sürüyorsun motoru sen. Çok hızlı sürüyorsun. Nasıl sürüyorsun motoru? Sür bakayım. Sür motoru. Ha. Yavaş. Yavaş. Biz oynama. Oynama. Ağzı sokma onu. Onun ağzı sokma. Koy oraya. Oraya koy. E, hayır hayır oraya takma. Takma oraya. Takma oraya dedim. Oğlum bırak. Bırak, elleme orasını. <laughs> Ben sigara içiyorum, gelme. Sigara içiyorum ben. Çok yaşa. Çok yaşa. Gir içeri. Gir, elleme onu. Onu elleme. Onu elleme onu. Gir içeri. Gir. Geç içeri, kapıyı kapayacağım. İçeri gir. Kapıyı kapa. Kapıyı kapatacağım mı? Bay bay yap dedeye. Dedeye bay bay yap. Öpücük at dedeye. Öpücük yap dedeye. Heh. Dur, dedeye öpücük yap. Bunu elleme. Ellenmez onlar. Dedeye, dedeye söyle bakayım. Dede de. Dede yüzeceğim ben de. Ben şimdi yüzeceğim de. Kahvaltı ettim de. Mama yedim ben de. Şimdi yüzeceğim ben de, tamam mı? He. Nerede yüzeceksin sen? Havuzda yüzeceksin. Söyle dedeye. Havuzda yüzeceğim ben dede de. El salla dedeye. Öpücük yap. He, aferin. Ben şimdi buradaki havuzda yüzeceğim dede de. Tamam mı? He.